Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 100 milyona bir kadro kuracağız. Ve arkadaşlar size bu videoda bir öneri yapacağım. Ama gerçekten çok iyi bir öneri. Yani 100 yılın gelmiş geçmiş en iyi paketlerinden birisi olabilir. Bu paket. Geliyorum. Mağazaya giriyoruz. Öne çıkanlarda TOTS 10 paketi. 7,5 elmas. Elmas kasmada size o videosunda nasıl kasıldığını göstereceğim ve paket açabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 90-99 karma versiyonu çarpı 1, 80-92 çarpı 80-90 çarpı 2, 70-80 çarpı 6, TOTS oyuncusu 90-99 çarpı 1. Ama burada gördüğünüz gibi karma versiyonu oyuncusu 90-99 çarpı 1 satılabiliyor. Ve ben buradan bir kere 96'lık De Bruyne, bir kere de bugün Eusebio çıkarttım. De Bruyne'yi babamın hesabına, Eusebio'yu bu hesabıma. Yani nasıl 100 bin liram var. İşte o yüzden yani gelmiş geçmiş en iyi paketler. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kadromun ben bir dizilişini ayarlayacağım önce. Takım düzenleme. Bu dizilişte yok, bu sol kanat bekli diziliş oynamam ben. Şöyle başlayalım. Evet, önce bir kaleciyle başlayacağım ben. Pazar. Arama. Tümü sıfırla. Pozisyon kale çok pahalılarda gözüm yok. Şimdi buradan bir Oblak. Ederson. 97'lik Ederson. Ama 98'lik. Çok fazla, çok yükseklerde gözüm yok deyince ben. Şöyle standart bir kaleci alacağım. Muslera'ya bakalım. 12 milyona 93 Muslera. Ne diyorsunuz? Ya şimdi akar ha. Ya şimdi pahalıymış biraz. Casillas akar bu arada. 11 milyona. 93'lük Casillas alacağım ben. Casillas. İlk oyuncumuz oldu ve tam olarak 88 milyonumuz cebimizde. Şimdiki stoper alacağım. Stoper şimdi stoper ucuz bir stoper kimi alabiliriz?
Hocam. Dante. 95'lik Dante. Yanında 95 Kimiye. Hızlı hızlı. Pozisyon. Sol kanat. Ay sağ bek, sol bek. Robertson. Ya da Lam Lam Lam. 94'lük Allah'ım. Sağ beke, sol beki kimi alalım? Gorio. Mendy. Lan. Ve Kimiye. Hoş geldin kral. 50 milyonumuz kaldı dakikada. Kimiyemiz geldi. Evet. Şimdi ileri hat MDO değil mi? Aynen. MDO almayı unutmuşuz. Hemen hızlı bir şekilde MDO alacağım. Şimdi MDO'da çok pahalı. Çok kişi yok aslında MDO'da ya. O kadar iyi kişiler var. Pahalılar. Petit. Ya da şaka. 95 şaka yakışır. Allah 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 Celle Celaluhu. Şimdi 2 MO ile değil mi? 2 MO 2 MO 2 MO 2 MO 2 MO. Çok çok fazla MO var ve çok pahalılar. Barella. Barella evet. Barella. 95'lik Barella alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Sobolay mı? 95'lik. O 95'lik Sobolay biraz pahalıymış.
Yanına da kimi alalım? Bernardo çok pahalı. Cahill mı alsak? Ben yanına şey alacağım. Xavi yok. Szoboszlai. Kışlık kartını mı alsak? Szoboszlai yapıştırıyorum bir tane. M O O. Aa! Bellingham çok pahalıymış. <laughs> Ochoa. Şaka gelmiş. İki tane de santrafor. Bu sefer yüksek santrafor alamayacağım ama olsun. Eto, oha. Tam Eto'o'nun bu kartını alalım. Evet, birisi daha gelmiş ve Brugantino. Hemen kadromuza yerleştirelim onları da. Granit Xhaka. Evet arkadaşlar, şimdilik 3 oyuncu geldi. Ve kadromuz bu şekilde. Daha 3 oyuncu geldi. Evet, bunların da bekliyoruz. Genellikle 95 almaya çalıştım. Kadro oluşturdum. 93 aşağı oyuncu yok. Bence güzel de bir gen yükseltme olur. Evet arkadaşlar. Şimdi bu oyuncuların gelmesini bekleyelim mi sizle? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Mascherano fikrinde ne düşünüyorsunuz? Ya bir Mascherano için 2 tane 95 verilir mi ya? Ya tamam, güzel basma kardeş. Basmaya ihtiyacım oluyor da. Yani vermem yani. Yani verilmez. Aslında arkadaşlar param var, şu paketi açsam diye düşündüm de. Biraz gereksiz geldi. Evet, birisi daha gelmiş. Ve Eto. Hoş geldin.
Evet, o geldi, hoş geldi. Bu arada arkadaşlar hala 15.000 kazma taktiği gelmedi. UCL final yoluna giriyorum. Buradan gördüğünüz gibi yarı finaller falan filan hepsi bitti. Daha girmemişim bile buraya. Umudu kestim yani. Finaller başlayınca 15.000 kasma gelecek. O taktiği size vereceğim. Şimdi 1000 cevher bir kasalım mı? O zaman bir tek tek maçı yapalım. Arkadaşlar sizinle. Sonra da oyuncularımız geldi mi diye bakalım. Sonra da videoyu kapatalım artık. <clears throat> Evet bakalım. Rakibimiz çok güçlü gözüküyor. Bakın arkadaşlar ortamızda sadece Eto var. 93. Ama benim kadrom bu şekilde, daha oyuncularım. Aa, Puketuna da varmış. Ne? Hani 93'tü lan. Evet, hemen maça başladım arkadaşlar. Kontrol. Şaka. Granit Xhaka 95'lik. Arkadaşlar sizce aldığım oyuncular nasıl? Kadrom kaç gen olur? Tahminleri yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Arkadaşlar bu arada hala 5 abone 5 like'de kalmış o 15. pakette 15.000 cevher kasma taktiği yapacağım söylediğim videonun hala o 5 5. Onu lütfen o yapın. Evet arkadaşlar, Eto'muz gol attı. Samuel Eto'o. İlk golümüzü bulduk. Devam ediyoruz. Kimi niye? Ben bu kimi sevdim ha. Arkadaşlar yani zarar... Aa, orada adam var sanıyorum. Bu arada zarar olduğunda satılabilir ya. O güzel oluyor. O Leonardo. Leonardo. O bu Ketro. Vur. Yes be. Mükemmel. Bakalım rakip başladık. Ha, ortaya bıraktım.
Vur oğlum, oradan da vurulmaz. Arkadaşlar bu arada ben bu maçı otoya bırakacağım ya. Size sohbet edelim. İzleyelim maçımızı. Arkadaşlar bu arada PES videoları gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ne zamandır PES videosu çekmiyorum. Hep EFC, EFC, EFC. PES videosu da gelebilir. Of. PES videosu atabilirim arkadaşlar. Güzel olur. Ne zamandır PES videosu gelmiyor çünkü. PES videosu kötü de olmaz. Yorumlara belirtebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar DLS olur, Total Futbol olur. Yani oyunların tanıtımını çekiyorum. Zaten ilkten oyunların tanıtımını çekmiştim. İlk kanalımı açtığımda e-futbol videosu çekmiştim. Artık kanalım kapandığında da son olarak e-futbol videosu çekerim. Arkadaşlar bu arada içimde öyle kanalımı kapatma şeyi yok. Neden? Çünkü yani aranızda beni sevenler var, sevmeyenler var. Ona bir şey diyemem. Arkadaşlar bu arada şu kanalı şikayet edebilir misiniz ya? Şu kanal... <laughs> Şaka şaka. Ya birisi var, onu şikayet etseniz. Arkadaşlar bizim sınıfta birisi var. Onun kanalı var. Bizim sınıftaki erkekleri ifşa alıyor böyle. Fotoğrafını alıyor, yapıştırıyor. Mesela bir tane arkadaşımıza köpeğin üstüne yapıştırmış fotoğrafını. Videoya paylaşmış. Bir tane daha arkadaşıma da şey yapmış, fotoğrafını almış. Böyle koyuyor. Ama hangi <laughs> kanal olduğunu söylemeyeceğim. Of. Şimdi şey bir şey olur, başıma bir şey gelir. <laughs> Rol Meto kaleci. Niye yavaş çekiyor? Ya ben şut çektim ama. Niye elliyor? Ha zaten <laughs> offside'mış. Of arkadaşlar. Sınavlar başlayacak yakında. Nasıl gidiyor? Okul nasıl gidiyor?
Benim için vallahi iyi gidiyor ama okulda çok kavga oluyor. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Okulda çok kavga oluyor. Lan. Okulda çok kavga olduğu için çok iyi de diyemeyiz. Oh. Arkadaşlar bu arada 5. sınıflara proje veriliyor. Projenizi aldınız mı? Hangi dersten aldınız? Yorumlara belirtirseniz çok güzel olur. Evet ve maçımız 4-0 bitiyor. <coughs> 4-0 maçımızı bitiriyoruz. İnşallah düşündüğüm şey olmaz. Heh. Donma. Heh, tamam. Güzel. Gördüğünüz gibi teke teke git. Tamamlandı. Buraya hemen alıyoruz. Şuradan bir cevher kastık. Evet. Bakalım oyuncularımız gelmiş mi? Çok heyecanlıyım. Oha oha. Nora bak ya. Kaç kastık biz ya. Şöyle 3000 olduysa çok iyi olur da 2100. Aha gelmiş. Gel babana. 2 tane. Dante ile Szoboszlai. Oy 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 oy. İkisi de çok iyi. Şimdilik dörtlü ateş diyeceğim şuna. Yola git, yola git. Yol. Aga ya, Rivals. Arjantin. Ne o? Abi orada bir şey dese. <laughs> Bir oradan Inter Miami dese kalpten gideceğim ya. Takım düzenlemeye niye gidiyorum ben şimdi? Beceri ben hesabı açalı yeni olduğu için daha hiçbir şey yapmamışım. Of. Hadi oğlum ya. Şunları hiç sevmiyorum. Şimdi takımımıza geldik ve kadromuza oyuncularımızı ekleyelim.
Şimdi de 81 yeriz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kalmış. 5 tane kalması lazım. Evet, doğru. Doğru. Her yere doğru oyuncuları almışız. Tokum mu 80'e mi yükselteyim? Zaten yükseldi. <laughs> 82'lik adam çıktı. Ve arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ya yine buraya. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok sevdim, unutmayın. Kalpten sizlere görüşürüz diyorum ve çok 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 görüşürüz arkadaşlar. Yeni video için az bir zaman kaldı. Lan ölüyoruz. Hayır, az bir zaman kaldı. Merak etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.